Bu rehberimizde Microsoft Teams'i Android işletim sistemine sahip akıllı cihazınıza kurmayı ve canlı derse katılmayı öğreneceksiniz. Microsoft Teams uygulamasını yüklemek için Play Store uygulamasını açın. Arama çubuğuna Microsoft Teams yazın ve çıkan listedeki ilk seçeneğe tıklayın. Ardından yükle butonuna tıklayın. Uygulama yüklendikten sonra çıkan aç butonuna tıklayın. Microsoft Teams uygulaması açılacaktır. Oturum aç butonuna tıklayın. Mail adresinizi yazdıktan sonra tekrar oturum aç butonuna tıklayın. Parolanızı girdikten sonra oturum aç butonuna tıklayın. İlk açılışa özel çıkan bu ipuçlarını ekrana sürükleyerek ya da anlatım butonuna tıklayarak geçin. Çıkan ekrandaki ekipler sekmesine tıklayın. Karşınıza çıkan ekranda bağlı olduğunuz ekipleri yani sınıfları göreceksiniz. Canlı derse katılmak istediğiniz kanalı seçin. Planlanmış toplantının üzerine tıklayın. Ardından katıl butonuna tıklayın. Çıkan ekrandaki izin ver butonuna tıklayın. Kameranın ve sesin kapalı olduğundan emin olun. Daha yüksek bir ses kalitesi için hoparlör simgesine tıkladıktan sonra çıkan menüdeki hoparlör seçeneğine tıklayın. Son olarak şimdi katıl butonuna tıklayın. Artık dersinize katıldınız. Ders bittikten sonra kırmızı renkteki telefon simgesine tıklayın ve toplantıdan ayrılın. Bu rehberimizde Microsoft Teams'in mobil uygulamasını akıllı cihazınıza kurmayı ve canlı derslere katılmayı öğrendiniz. Uygulamada çeşitli denemeler yaparak ustalaşınız. Teşekkür ederiz.